Sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta. Evet, ilginç bir hafta. Her şeyle çok ilginç. Neden? Ay tutulması. Evet, Akrep Burcu'nda bir ay tutulması var. Ay tutulması, daha doğrusu tutulmalar bizi üzen ya da değiştiren bir konu. Ne zaman, nerede tutulma yaşayalım, orada bir değişimler başlıyor. Şimdi e, uzun süre geçtiğimiz hafta biliyorsunuz yirmi Nisan'da bir e, güneş tutulması gerçekleşmişti Koç burcunda. Bunun daha böyle aksları devam ediyor. Güneş tutulması yeni başlangıçlardı ve ay tutulması da duygu boşalmaları, duygu değişimleri, olaylar ve son yüzyılın en büyük e, ay tutulmasını yaşayacağız Akrep'te. Neden? Tam karşıt zıt burcunda Boğa'da Uranüs ve Güneş kavuşumu var. Merkür Retrosu var, ay düğümü var. Karmalarımız şekil değiştiriyor. Olaylara bakış açımız. Hani uzun süredir ve yıllardır aynı bakış açısı geliştirdiğimiz ve olayları kendi tek noktadan gördüğümüz konular var ya, artık o konuların şekli değişiyor, bakış açımızı değiştiriyor. Böyle beynimizde ampuller yanıyor. Hani bunu da görmedim, onu da görmeliydim, bunu da yapmalıydım deyip e, özellikle e, yükselen boğalar için anlatacağım ama güneş, e, ay tutulması güneş tutulmasının hemen akabinde olduğu için ve Koç'la ve Akrep onların ortak gezegenleri de Mars olduğu için biraz böyle Marsyen, Marslı bir tutulma olacağı için de biraz bizi yoracak galiba. Evet, aynı zamanda biliyorsunuz Türkiye saatiyle görüldüğü tarih, saatler yirmi otuz dört civarında olacak. Parçalı gölgeli bir ay tutulması olduğu için de çok fazla etkisinde göremeyeceğiz gibi gelsek bile etkilerini daha sonra maalesef göreceğiz. Evet, yani olağanüstü bir yüzleşme olacak. Karanlık bir dehlizden geçiyor gibi düşünün ve yüzünüze çarpan yeni bir karanlık ve o karanlığın dibindeki karanlık da tekrar yukarıya çıkmak. Evet, endişelenecek bir şey yok gibi görünse de her değişim biraz sancılı olabiliyor. Sevgili boğaların kişiliğiyle ilgili, daha doğrusu karşıt evin yansımasıyla ilgili kendilerin artık ilişkiye nasıl bakmaları gerektiği konusunda yukarıdan bayağı dayatmaca gelecek. Yani boğaların genelde ilişkiler konusunda çok kendi görüş açıları vardır. Bu ortak ilişkiler olabilir, bir evlilikle ilgili olabilir, iş arkadaşları olabilir, iş yaptığı insanlar olabilir. Bu insanlarla şimdiye kadar rutin çalışmalar içindeydi veya bu tür olayların dışına çıkamıyorlardı. Ama bu tutulmayla birlikte artık ilişkiler onları nasıl bakması gerektiğini, nasıl yönlendirmesi gerektiğini, olaylara nasıl bir açı ya da nasıl bir enerji yüklemesi gerektiğini hepsini gösterecek. Yani sevgili boğalar, ilişkileriniz yön değiştiriyor.
Artık siz eski siz değilsiniz. Karşı tarafın size nasıl davrandığını, sizin ona nasıl davranmanız gerektiğini, olayları nasıl idare etmeniz gerektiği konusunda birazcık tabii ki zorlanacaksınız ama bu yeni bir resim, yeni bir model. Bu model sizi biraz sancılı da gö- karşılaşsa da ne yapmanız gerektiğini anlayacaksınız. Bu arada Plüton'dan sert bir etki alıyorsunuz sevgili boğalar. Kare açı, bu kare açı Plüton, Uranüs'ü, Güneş kavuşumu, Merkür Retrosu'na rastladığı için şimdiye kadar dediğim gibi hiç rastlamadığınız ve görmediğiniz bir olay bu. Burada birazcık tedirginsiniz. İş konusunda iş değişimleri var, yeni iş teklifleri var. İşinizle ilgili sallanmalar, sıkıntılar var, zorlanmalar var. Bazı konularda istemesen de ayrılıklar var, ayrılmanız gerekiyor. Yani bir sürü şey, olay şekil değiştirirken Satürn sizin imdadınıza yetişiyor. Satürn Neptün'le birlikte on birinci evinizde diyor ki çok daha sağlam kararlar vereceksiniz. İşinizi çok daha iyi, güzel yürüteceksiniz. Bu tutulma sayesinde gerçekleri çok iyi gördünüz. İş yap- yapacağınız insanları çok daha iyi seçeceksiniz diyor. Yani sevgili boğalar, artık Satürn size özellikle on birinci evinizden yardım ediyor. Sağlam fikirli, biraz engelli olacak bu ama en azından tutulmanın size getirdiği artıları çok güzel ciddi işlere dönüştürecek. Satürn ve Ay tutulması arasında üçgen açı var. Bu üçgen açı, stelyum açı en azından yapmanız gereken konuları daha sağlam bir şekilde oturacak. Dostlarınızı, arkadaşlarınızı, yakın arkadaşlarınızı, dostlarınızı çok doğru seçmeniz gerekiyor. Birazcık kafanızdaki ampuller yanacak ve ilişkilere artık çok daha farklı bakacaksınız. Evet sevgili boğalar, farklı bir hafta, her anlamda çok farklı bir hafta diyoruz. Haftaya görüşelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet, haftaya ilginç bir günlerde görüşmek üzere.